Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox ormanda doksan dokuz gecede peri biyomunda ne bileyim dilek ağacı mı ne öyle bir şey gelmiş. Onu açacağız. Aslında açtım arkadaşlar. O videoyu bir de baktım silinmiş. Yani bir, bütün atacağım videolar silinmiş. Bir arada. Ben de hiç anlamadım. Arkadaşlar bir de bir kız var. Hiç ona arkadaşlık falan atmayın. Çok kötülükler yapıyor. İsmi ismi Hayga ne bileyim Gay Kitty, asıl ismi Kitty, ismi ismi konuşamadım sinirden. Bir kız var. O şimdi oynuyor şimdi. Uzaylı silahı var. Kızı azıcık nasıl diyeyim ne yaptığını kızı tutuyor böyle. Go, izin vermiyor canlan diyeyim, diyeyim. Kız oyundan çıktı, sonra te- tekrar girdi, son anda kurtardı. Yani demem o ki böyle insanlara istek atmayı. Geldim arkadaşlar, beş dakika durdurdum çünkü harika yapmışlar. Ben de mızrak çıkarmaya çalışıyorum çünkü siz de biliyorsunuz benim taktiğim zaten. Bunu herkes biliyor. Ben mızrakla yapabilirim. Morning Star'la hiç yapmadı. Bakın bu kız. Hisayga'yı şikayet edin yoksa ben şikayet edeceğim. Kız çocuğu kurtarmış, bir hale oynuyor. Aa, şimdi bakalım kız ne yapmış? Mızrak ver. Kanka mızrak. Mızrak. Hiç tüfek falan istemiyorum. Mızrak istiyorum abi. Mızrak. Mızrak. Kolay bir şey. Mızrak. Gelsen. Şimdi fake atacağım. Atacağım. Dikkatlice izleyin. İlk önce hanginiz düşerse. No, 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 no. No, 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 Neyse. Neyse. Çocuğu kurtarmışlar çünkü. Öldü öldü. Çabuk git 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 git. Ne pahasına olsun o kızı kurtarmalıyım. Çünkü kız kızda bandaj var. Kız vallahi basmak zorunda kaldı. Yoksa hiç basmam birisi. Uh, hay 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 hay. Bittim bittim. Kıza bulaşsın. Ben bunu alayım. Ben de neden geri gidiyorsam. Oh my god. What the hell? <laughs> Çocuk kaçırıyorlar abi. <laughs> Öyle bir olay olamaz abi. Tekrar git tekrar. Ah neyse. Vay delikanlı sen. Neyse neyse. Girin oğlum girin girin. Gir. Gir. Sen de gir. Gir oğlum gir. Gir oğlum. İnşallah o bana uzay silahı veren kız gelir. Çünkü o beni çok sevmiş. Anlaşıldı anlaşıldı. Ve galiba galiba o kız bana baba. Arkadaşlar benim yaptığım taktikleri siz de görüyorsunuz. Sevgilimle yani öyle tanıştım. Bir gün proluk yaparken yazdı ki ben Azerbaycanlıyım. Yazdım ki ben Türk'üm. O da dedi ki Sevolak mı? Dedim ki ne? Sonra dedi ki Sevolalım gel Brookhaven'a falan gidelim dedi. Garip şeyler işte. Kız geldi. Çok iyi, çok iyi. No, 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 no. Kız çıktı. Yalnız kalacaksın kardeş. Yapayalnız. Dört tane verdi. Kardeş işte kardeş. Nasıl? Neyse. Boğazım. Kendim baba proluk yapacağım anlaşılan. Çünkü baba pro. Bunları ekelim bir. Arkadaşlar aranızdan iki üç kişi seçeceğim. Çünkü arkadaşım da benimle video çekebilir. Yani demem ki benimle, ben aslında seçmeyeceğim kaç gün olduğunu falan. Uygulama benim için seçecek. Çünkü size ayrımcılık yapmak istemiyorum. Üç kişi seçeceğim çünkü birisi Bozok Y T kendisi. Hepiniz yakından tanırsınız zaten. Arkadaşlar garibanım. Bak ilk videom, beşinci videom bu. Nasıl diyeyim? Okullarda çalışıyorum. Aslında bugün dün sınav yaptı hocamız. Annem de izin vermedi video çekeyim. O yüzden de yani video atamadım. Hem de diğer videolarım silinmiş. Kim silebilir sizce? Yorumlara yazın. Matematik bilemez çünkü matematiği severim. Evet, yanlış demiyorsunuz. Ben matematiği seviyorum. Matematik en sevdiğim ders. Beden falan, hoca bize beden geçmiyor ki. Anca diyor ki sonra geçeriz ya, sonra geçeriz, sonra geçeriz. Biz uzaya, uzayda mı geçeceğiz hocam? Uzayda mı sonra uzayda mı geçeceğiz? Büyük sınıflar falan geliyor. Hoca izin vermiyor. Kurt kürkü çıkarsa baba pro. Ne diyorum? Şimdi bunu bırakalım. Tek tek bırakınca daha çok geliyor. Bunu da bir ekelim. Çok güzel. Odunlar dolacak şimdi. Çünkü odunları ektim. Çocuğu kurtaramayacağım. Kız oyundan çıktı. Uzay silahını verirse çok iyi olurdu. Ya da bana oyun mızrak verirse çok iyi olur. Gerçekten. Gel oğlum gel. Sen gel. Neden gelmiyor? Ağaçları bekleyen o insan. Ne, e, geldi şükür. Umudum var idi. Dört tane çıkacağının umudum var idi. Var. Neyse. Bunları bulduğumuzu şükür ederim. Şimdi haritamızı yapalım. Harita. Haritayı nereye kuralım? Beyz yaptım kanka, beyz yaptım, beyz. Ne, neyse bunu buraya ekersek hala. Yanlışlıkla.
Hmm. Sen Allah. Arkadaşlar yüz abone şarkı çıkartacağım. Özel şarkı. Mahmut Mahmut diyorum ya. Arkadaşımın ismi. Onda gelirse birlikte oynarız. Çünkü nasıl diyeyim? Mahmut kaç gün kalmış biliyor musunuz? Arkadaşlar bunlara bir isim bulun. Yani kendi isminizi nasıl diyeyim? Böyle bir şey yapın. Fatma girme. Arkadaşlar kendi isminizi mesela benim aşiretimle olmak isteyenler oynama Fatma sen falan. Arkadaşlar çünkü nasıl diyeyim? Çık Fatma. Sasın gedir Fatma get. Arkada, arkadaşlar geliyorum geliyorum geliyorum. Evden kaçtım çünkü kurt kovalıyor. Kurt kovalamasaydı sandığı açardım. Diyorum yani o da olmadı. Çünkü diyeyim işlemiyor. Ana kedi. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.